Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefon ses kısma sorunu çözümü ve işte bunun nasıl olabileceğine dair sizlere bilgilendirme sağlayacağız. Xiaomi telefonunuzda ses kısma tuşu çalışmıyorsa ve buradan sesi ne diyelim azaltamıyorsanız genellikle o tuştaki arıza sebebiyle karşımıza gelmekte. Yani burada aslında tuşun basma seçeneğini normal ekranda göründüğü gibi karşınıza çıkabilir. Ama burada işte ses kısma tuşu genellikle sizin iç donanımda yer alan ve burada işte tuşlar genellikle biliyorsunuz içerisindeki bir mekanizmaya, işte ledlere vesaire oradaki panele bağlı. Eğer orada bir sorun yaşarsanız, yani içerisindeki ses kısma bölümü arızalanırsa, işte oraya su vesaire kaçarsa bu sorunla karşılaşabilirsiniz ve yetkili uzman kişilerden de yardım almalısınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.